Merhaba arkadaşlar, bilgisayar programcı 1. sınıf öğrencisi Berat Kansız ben. Arkadaşlar bugün size Yandex Disk hakkında bilgiler vereceğim. Yandex Disk bir bulut programıdır. Verilerimizi ücretsiz ve kolay bir şekilde yedekleyebiliyoruz. Aynı zamanda verilerimizi paylaşabiliyoruz. Yandex Disk'i istersek bilgisayarımıza indirebiliriz, istersek de internet sitesi üzerinden de giriş yapabiliriz. Bilgisayarımıza indirmek için Yandex Disk'in internet sitesine giriş yapıyoruz ve ardından yukarıda bizi Windows için disk karşılıyor. Bu kısma tıkladığımızda bizi indirme yerine atıyor. Burada Windows için Yandex Disk 3.0'ı bize indirmemizi gösteriyor. Bunu buradan indirebiliriz. Ben indirdiğim için tekrardan indirmiyorum. Yandex Disk'e giriş yapabilmemiz için önce kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt olmak için Yandex Disk sitesine giriş yaptığımızda sağ üstte giriş yap butonu bizi karşılıyor. Buraya tıkladıktan sonra aşağıda ID oluştur seçeneği var. Buraya giriş yapıyoruz ve bizi kayıt ekranı karşılıyor. Ben bu bilgileri hızlı bir şekilde doldurup tekrardan videoya geri döneceğim. Evet, bilgilerimi doldurdum şu anda. Kabul ediyorum seçeneğini seçiyorum. Ve şu anda kaydım oluşturuldu. İstersek fotoğrafımızı ayarlayabiliriz. İstersek ayarlamadan geçebiliriz. Ben geç seçeneğini kullanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir arayüz karşıladı. Şimdi biz bilgisayar üzerinden de göstereceğim için hem burayı hem de indirdiğimiz uygulamayı kurulumunu ve nasıl gerçekleşeceğini göstereceğim. Evet, Yandex Disk programını indirdim. Hemen kurulum için kurulum dosyamızı açıyoruz. Buraları biraz ilerleteceğim. Hemen hızlı bir şekilde kuruluma geçmek için. Evet, kurulum tamamlandı. Yandex Browser'ı kurmamıza gerek yok. Sadece Yandex Disk bizim için geçerli olur. Aynı şekilde Google seçeneğinde sabit kalmasını istiyorsak bunu da kapatacağız. Bu şekilde bitiriyoruz. Evet, şu ekran görüntüleri vesaire alabilmemiz için kısa yollarımız da geldi. Bizi ekran karşılıyor gördüğünüz gibi. Evet, burada zaten giriş yapmamız gerektiğini söylüyor bize. Burada kayıt olduktan sonra buradan giriş yapıyorsunuz. Evet, şu anda giriş yaptım.
Bize toplam 10 GB ücretsiz bir şekilde depo veriyor. Eğer bunun daha fazlasını istiyorsak belirli bir ücret ödedikten sonra bunu yükseltebiliyoruz. Ve burada da gördüğünüz gibi Pro satın alabiliyoruz. Bize 10 GB yeterli oluyor. Onu kapatıyoruz. Ve buraya geldik gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar benim kendi verilerimi örneğin bu Yandex Disk'e nasıl yedekleyebilirim, nasıl yükleyebilirim? Buna değineceğim. Örneğin benim burada sunum için hazırladığım fotoğraflarım var. Ben bunu Yandex Disk'ime yedeklemek istiyorum. Burada diyelim ki sunum 1 ile sunum 2 PNG'yi ben buraya yedekleyeceğim. Bu şekilde burayı sürüklüyoruz. Şurada da zaten görevler kısmında yer alıyor. Şu anda durum tamamlandı diyor. Hemen bakalım. Yandex Disk'imize geldik. Burada sunum 1 ve sunum 2 yüklendi. Bunlar Yandex Disk'in kendi verdiği fotoğraflar. Bunları istersek silebiliriz. Bir tane de şöyle kalsın. Diyelim ki bunu başka bir bilgisayardan yükleriniz. Bu sunum 1 ve sunum 2. Bunu bilgisayara da kaydedebiliriz. Bilgisayarımıza da kaydoldu. Bu indirdiğimiz dosyalar nereye kaydoluyor? Hemen gösterelim. Bilgisayarıma giriyoruz ve yukarıda bizi Yandex Disk karşılıyor. Buraya tıkladığımızda indirdiğimiz dosyaların hepsini görüntüleyebiliyoruz. Bu zaten programı kurduğunuzda otomatik bir şekilde buraya yerleşecektir. Yandex Disk'teki dosyalarımızı istersek arkadaşlarımızla da paylaşabiliriz. Bunu nasıl yapacağız hemen göstereyim. Örneğin buradan bir dosyamızı seçiyoruz. Ben sunum 1'i seçtim. Bağlantıyı kopyala seçeneğine tıkladım ve ardından buraya yapıştırdım. Giriş yaptığımda sunum 1 PNG'yi görüntüleyebiliyoruz. Buradan indirebiliriz. Evet, dosyalarımızı Yandex Disk uygulamasına yükledik. Bunu aynı zamanda internet sitesinden de görüntüleyebiliriz. Burada da olduğu gibi ben hesabıma giriş yaptım. Sunum 2 PNG, sunum 1 PNG. Şimdi sunum 1 PNG'nin üzerinde paylaşım işareti var. Üzerine biraz getirdiğimizde de zaten görüntülenme ve indirme sayısı gözüküyor. Şimdi biz bunu kaldırmak istersek üzerine bir kere tıklıyoruz. Paylaş butonuna tıklıyoruz ve burada çöp kutusu işareti var. Buna tıkladıktan sonra bizi silmeye yönlendiriyor zaten. Şu anda silindi. Kimse ulaşamaz. Diyelim ki biz bu dosyalarımızı silmek istiyoruz. Buradan delete tuşuyla siliyoruz. Çöp kutusuna taşınıyor bunlar. Eğer çöp kutusundan silmezsek Yandex Disk'te yer açılmaz. Bunları da buradan silmemiz gerekiyor ki yer açılsın. Buradan tamamen sile basıyoruz.
Aşağıda zaten gösteriyor. Evet, şu anda silindi 10 GB'da 10 GB bomboş. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Evet, Yandex'in de bize bir sunduğu özellik daha var. Bu özellik maalesef ki Yandex ücretli yaptı. Bu özellik otomatik veri eşitlemeydi. Bilgisayarınızdaki dosyalardan herhangi bir şeyi otomatik bir şekilde Yandex diskinize yüklüyordu. Bu belirlediğiniz bir dosya için geçerli. Tüm çalışmalarınızı belli bir dosyaya kaydediyorsunuz. O dosyada otomatik bir şekilde Yandex Disk'e yükleniyor. Maalesef ki bu ücretli oldu. Yandex Disk videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.